İstanbul Fetihtepe'de direniş devam ediyor.
İnsanları kandırarak evlerinden çıkartmaya çalışıyorlar. Tek taraflı mukavemetname imzalatmaya çalışıyorlar.
Bir aydır dayandık. Elektrik yok, su yok, doğalgaz yok. Yani hasta mı olalım, ne yapalım yani, neyse.
Yıllardır yaşadığı evini istemese de terk edip gitmek zorunda kaldı. Çünkü Beyoğlu Belediyesi kentsel dönüşüm gerekçesiyle yaşamın devam ettiği Fetihtepe Mahallesi'ne bir aydan fazladır ne su veriyor, ne elektrik, ne de doğalgaz. 900'e yakın hane için bayram susuz, elektriksiz geçti. Zorla çıkartıldıkları evlerinin yıkımı başlayınca son çare çadır kurmak zorunda kaldı Fetihtepe sakinleri. Çünkü verilen kira yardımıyla barınabilecekleri bir evi İstanbul'da bulmaları imkansız.
Beyoğlu Belediyesi bize çıkmış 1950 TL gibi bir kira yardımı yapmaya çalışıyor. İstanbul'da en düşük kira 6-7 bin lira.
Bir anlaşma yok ortada. Ucu açık olan bir şey var. Ne kadar çok borçlanılıyor belli değil.
Hukuki güvence içeren bir sözleşme, makul bir kira yardımı ve aynı zamanda da ölene kadar borçlanma olmaması.
Talepleri açık Fetihtepelilerin belediyenin sunduğu sözleşmeyi değil, haklarının korunduğu açıkça yazan sözleşmeyi imzalamak istiyorlar.
Yani amaç belli zaten. Bizleri burada, fakirleri burada sürmek, burada buraları soylulaştırmak. Biz dönüşüme karşı değiliz.
Elektrik, su sizler burada yaşamaya devam ederken neden kesildi?
Yani korkutma, insanları sindirme. Bu amaçla kesiliyor.
İstanbul'un göbeğindeki Fetihtepe'de elektrik, su, doğalgaz kesilmişti kentsel dönüşüm sebebiyle. Burada evlerini terk etmek istemeyenler bu koşulda barınmak zorunda bırakılmıştı. Şimdi de iddiaya göre burada yaşayanların bir kısmı imza vererek evlerini boşaltmayı kabul etti. Onların boşalttığı dairelerin çerçeveleri söküldü ki kalan diğer dairelerde bunu görüp zamanla evlerini boşaltmaya ikna olsun diye.
Caydırma amaçlı. Yani diyor ki sen metruk bina haline getirirsem nasıl oturacaksın?
Adamın üstüne evini yıkacaklar yani eşyalarını kapıya atıyorlar şu an.
Aslında mahalleli kentsel dönüşüme karşı değil ama ne verilen kira yardımı evlerinden çıkmaları için yeterli ne de yıkılan yerlere yapılacak projeden haberdarlar. İstanbul'un göbeğindeki çileye bu görüntüler de eklendi. Evini boşaltmak istemeyen bir kiracının eşyaları hunharca sokağa savruldu. Şartlar netleşmeden evinden çıkmak istemeyenlerin susuz, elektriksiz barınma mücadelesi ise devam ediyor.
Diyorlar ki biz vatandaşlarımıza depreme dayanıklı ev yapıyoruz. Bıraksın ben depremin altında kalayım daha iyi. Zaten sen suyumu, elektriğimi, doğalgazımı keserek beni öldürdün.